Why, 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 why?
Buradan nereye iniyor birader?
Aynen ha, tehlikeli burası. <laughs> Karanlık bir duman var bak ileride.
Allah Allah. Nereye geldik lan?
MT-9'da offroad.
Sen kendine bak pulsar. Adam racing makineyle. Orası çok dik ya, çıkılmaz. Kanka beni gene burada arkadan bir çek de böyle tozlu tozlu şey yapayım. Hazır mısın?
Toz duman içinde bırakacağım beni yani. Hadi bakalım.
Çıkıyorum kanka.
Çık çık. Of. <laughs> Dön de bir arkana bak.
Baktım. <laughs> Aynadan baktım. Oo, bir şey diyeceğim, sen çok karizma oldun lan dumanların içinde.
Bir de böyle çek.
<laughs> Kanka bir şey değil mi? Efsane göründü. Efsane göründü.
Ben çıkmıyorum ki oraya.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Bak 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 bak. Oba. <laughs> Güzeldi ama. <laughs> Vallahi güldüm ama. Allah günah yazmasın. Komikti ya, ne yapayım. İkisinde de hata var şimdi. Birisi bisiklet yolundan gidiyor. Ötekisi bakmadan dönüyor. Bu o abla değil mi? Kendi kendine konuşuyor gene. Geçmiş olsun, ne diyeyim. Geç hocam geç, ışık yanacak şimdi. <laughs> Aa, kırmızı yandı işte. O ne, o ne? Bir şey gördüm burada. Küba. Helal helal. Korona olabilir. Kaskı da yok. Var ama oraya asmış. Hadi yan artık ya. Kesin korona bu kız. Hala öksürüyor ya. Helal abla helal. E hadi ama yan artık ya. Çok naz yaptın.
Tamam tamam, kesin korona bu kız. Kesin teşhisi koydum. Tahlil sonucu çıktı. Bu kız korona.
Koşarak kaçanlar, el ele tutuşanlar, depreme trafikte yakalananlar. 6,6 büyüklüğündeki depreme ait yeni görüntüler geldi.
Bir motosikletli ise depreme seyir halinde yakalandı.
Ne oluyor lan? Oha, motor kayıyor. Oğlum bu ses ne lan? Oha, yine kavga var. Lan kamyonu niye sallıyonuz? Deprem lan deprem.
Şimdi reklam arasına gidelim, ardından devam edeceğiz.
Ne yapıyorsun acaba sen ya? Ne yapıyorsun acaba? Gerizekalı. Bir ifadesini alalım. Ucundan geçtin ha valla. Ben otobüsün yanındaydım. Valla ikimiz de ucundan geçtik, Allah korudu. Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. Hadi iyi akşamlar. Yok yok. İşte böyle olsun, canımı yesin ya. Gerçi o özür dilemedi. Ben zorla özür dilettirdim ama olsun. <laughs> Sanki biraz zorla özür dilettirmiş gibi oldum. Şu havluyu çalalım mı? Hadi. Ama öndeki araba yavaş gidiyor baksana ya. Ya bize havlu lazım arkadaş. Öndeki yavaş gidiyor. Yavaş gitmese. Hadi hadi. <laughs> Eyvallah abim. <laughs> Ayıcık da var orada. <laughs> Bir şeyler dedi ama anlamadım. Aha sinyal yaktı. Tamam abim, görüşürüz, kendine iyi bak.
Ne dedi anlamadım. Tepeye çıkacağım mı dedi, ne dedi? Ben de anlamadım. <laughs> Oo, ıslandım. Oha, egzoz patlattı. Sakin ol maviş, sakin ol. Ha, bisiklet. Belediyenin bisikleti mi o? O da mavi. Dayı bisiklet senin mi? Bisiklet senin mi? Belediyenin mi? Ha, anladım. Eyvallah. Görüşürüz. Ne bileyim. <laughs> Kendi şahsi bisikletini de önde taşıyor sandım. Demek yolcular bisikletlerini belediye otobüsüyle bu şekilde taşıyabiliyorlarmış. Peki. Vurdu, gol oldu. Aziz Allah, ezan okunuyor. Ama şimdi devreyi salarsam ışık yanacak. Hemen hızlı bir şekilde müziği kapatmam lazım. Tamam. Ha, unuttum, burası geç yanıyordu ya. Yarım saat 45 dakika oldu. Geç abla geç. Sen geçmeden geçmeyeceğim. Ne güzel çaldın lan öyle. <laughs> Ticari, ticari, ataklık yapma. Çıkışta kavga var. Hadi hadi, vur kafasına, vur kafasına. Geç geç, sen geç abi, geç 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 geç. Ucuz yırttın dayı. Ucuz yırttın diyorum.
Ne bunlar diye ne oluyor diyor.
Aynen aynen. Artistik yapıyor bir de ya üzerine.
Ben de ona düzgün bir şekilde söyledim. Çok iyi biliyorsun be oğlum.
<laughs> Bilmez mi ya, o da farkında. Hayır, bir de artistlik yapması ne yani, onu anlamıyorum ben. Gel bir özür dile, affedersin de. Ayıp yani. Hiç saygı yok insanlarda ya.
Çok kötü oldu ya son.
Vallahi öyle abi. Sağ olasın abim. Bir de ben çarpıyormuşum dayı. <laughs> Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara trenlere geliyoruz. <laughs> Köpek neyse de dayı sen ne yapıyorsun ya? Köpeği anlarım da.
Kuçu kuçu bak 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 bak. Ya kuçu kuçu diyorum sana ya. Ne geliyorsun önüme? Ya kuçu kuçu diyorum sana ya. Ne geliyorsun önüme? Çağırdım mı sandılar acaba? Yok. Çok tehlikeli bir yerde geldiler yalnız ha. <laughs> Hoş köpek de demedim ya. Kuçu kuçu dedim altı üstü. Soğuk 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 soğuk. Kaç? Lan! Selektör yakıyoruz bir de gitsin diye. Rahatını bozduk hayvanın ya. <laughs>
Hadi Maviş. Gidelim. Motokeyf, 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 motokeyf. Hadi bakalım ver gazı yakalım, sağa sola girip birden kaçalım. Ha siktir.
Aşırı sağ çek.
Hadi eyvallah. Hadi bakalım ver gazı yakalım, sağa sola girip birden kaçalım. Mavişle yollarda destan yazalım. Sonrasında kime sataşayım? Geceyi parlatan ay bense yıldız. Umrumda değil ulan karı kız. Tek düşüncem hız. Bunu unutma. Motokeyf, motokeyf.